Hadi Yiğido, pazar esnafını çaysız koymayalım.
Sen merak etme Yakup abi.
Selamun aleyküm kahvenin demirbaşları.
Selam.
Oo, nerede kaldınız beyler? Gözümüz yollarda kaldı.
Pazara uğradık Yakup.
Sizin için bal gibi karpuz seçtim Yakup.
Önce tezgahtaki bütün karpuzlara vurdu. Sonra dibini kokladı. En iyisini seçti Hüseyin abim.
Karpuz seçmek bizim işimiz Şükrü. Yakup, kes bakalım bayram yapsın kahve milleti. Beyler, şekeri olan yemesin ha.
Hangi dağda kurt öldü Hüseyin? İlk defa elin dolu girdin bu kahveye.
Bıdı bıdı yapma Yakup, çay yap. Ama şeker verme yanında. Beyler, hadi dörtlüyü kuralım hemen.
Hüseyin, dibini iyi koklayamamışsın, kelek çıktı karpuz.
Ha? Nasıl olur ya? Ee, karpuzlar karışmış olmalı Yakup.
Evet abi, bu senin aldığın karpuz değil.
Sen de bu karpuz gibi kelek çıktın be Hüseyin.
Keleklik yapma Yakup, çay yap.
Yanında şeker de ister misin?
Hop okey. Okey mi? Senin yüzünden okey attım Yakup.
Nerede kaldın Emine ya? Pazar bitecek ya.
Ay yok canım, geldim işte. Hadi çantalar falan hazır mı hepsi?
Hazır teyze, al bu senin.
Para verdi mi Hüseyin?
Tabii ki vermedi anne. Hüseyin para vermez, alır. Hadi var bende para, gidelim artık.
Şükrücüm parayı hiç değer vermez.
Yok da ondan Hatice. Olsa verir. Zaten paraya değer veren insanların hepsinde para var. Yani para olmayınca değer vermeye de gerek kalmıyor.
Çok karmaşık konuştun teyze.
Ya evet, yani para işleri birazcık karışık Hatice. Paran var mı derdin var.
Haydi, haydi çıkın artık yahu. Geç kaldık hadi.
Hadi hadi hadi.
Ne çok konuşuyorsunuz, ne çok konuşuyorsunuz.
Amanin. Amanin.
Aman! Hüseyin enişteme haber verelim teyze, yoksa çok kızar.
Ya Hatice saçmalama. Ben şimdi nasıl söyleyeceğim Hüseyin'e annen kayboldu diye? Ha? Nasıl diyeceğim? Hadi sen şey yap, Şükrü'yü ara da ona söyle, söylesin.
İyi de teyze, ben Şükrü'ye neden annen kayboldu diyeyim ki? Hüseyin eniştemin annesi kayboldu, Şükrü'nün kaybolmadı ki.
Ay Hatice, bayılacağım. Ya diyeceksin ki Şükrü'ye, Hüseyin eniştemin annesi kayboldu. Bunu diyecek.
Ay teyze ben aramayayım ya. Ben sana telefonu vereyim, sen ara. Çünkü Şükrü ben ararsam kendi annesi kayboldu zanneder.
Allah'ım ya, aynen böyle tencere kapak. İkiniz tencere kapak.
Telefon nerede ya?
Hafta sonu geldi, biz de biraz dinleniyoruz be.
Haklısın abi. İnsan deşarj oluyor.
Aynen.
Oğlum sizin hafta içi de doğru düzgün işe gittiğiniz yok ki. Sürekli buradasınız. Hiç devamsızlığınız yok.
Yoklama yapma Yakup, çay yap.
Efendim? Alo, efendim yenge.
Ne? Hüseyin abinin annesi mi kayboldu?
Ne diyorsun sen Şükrü?
Nerede kayboldu? Abi, Kadriye anne pazarda kaybolmuş.
Ne? Annem mi kaybolmuş?
Pazarda kaybolmuş.
Eyvah, yürü Şükrü.
Gidelim abi.
Hemen. Adamı hasta etme, kalk şuradan.
Koş abi koş.
Adamı hasta etme Emine. Nasıl kaybedersiniz koskoca kadını?
Ya biz domates seçiyorduk. Bir döndük baktık arkamızı yok işte.
Ne demek yok? Delirtme beni Emine.
Ya sor Hatice'ye istersen.
Vallahi doğru söylüyor. En son Ayşe kadın fasulyesine bakıyordu. Ondan sonra oradaki adamla pazarlık yapıyordu. Bir baktık yok.
Telefonu da kapalı.
Yürüyün gidiyoruz. Ayşe kadın fasulyecesini bulacağız. Yürüyün.
Gidelim abi.
Yok, hala kapalı telefonu.
Kapalı işte, kapalı tabii canım, arıyorum yok.
Bütün şüpheler Ayşe kadın fasulyecide birleşiyor Hüseyin abi. Hatice, sen şu adamı bana tarif et. Ben bir robot resmini çizeyim onun.
Tamam kociş.
Nasıl? Benzemiş mi Hatice?
Yo.
Adam çok profesyonel abi. Robot resmi yapılamıyor.
Sende bir haber var mı Emine?
Yok.
Bende de yok. Ama hissediyorum. Uzaklaşmış olamaz. Çok yakınlarda bir yerde anam. Anam. Neredesin anam?
Dedektif Hüseyin.
Şükrü, ipuçlarını bir gözden geçirelim.
Geçirelim abi.
Emine, evden kaç sularında çıktın?
Vallahi tam saatini hatırlamıyorum ama yani iki saat kadar oldu.
Yaz Şükrü. İki saat önce evden çıkan hanım, bir saat önce Ayşe kadın fasulyecinin önünde görüldü.
Görüldü. Yazdım abi.
İpuçlarında bir gelişme var mı Şükrü?
Yok abi.
Başka bir ipucumuz var mı Şükrü?
Yok abi.
Hmm. Çok yaklaştık Şükrü.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Kadriye anne. Hüseyin seni gökte arıyor, sen yerdesin.
Espri yapma Yakup, çay yap.
Efendim Yakup. Annem? Ne? Kahvede mi?
Kahve mi?
Hemen geliyoruz. Şükrü, sana çok yaklaştık demiştim. Annem kahvedeymiş.
İpuçlarını çok doğru okudun Hüseyin abi.
İpuçlarını okumak bizim işimiz Şükrü. Gidelim.
Gidelim abi.
Hadi Mesut, hadi. İstasyon ya.
Anam! Anacığım! Nerelerdesin ya? Nerelerdesin ya? Sabahtan beri seni arıyoruz ya.
Ya korkma oğlum, ben kaybolmam. Ben kaybolmam. Ha, işte buradayım bak. Merak etme sen beni, hiç merak etme.
Annen taç çalıyor Hüseyin.
Terbiyesizlik yapma Yakup, çay yap.
Yakup iftira etme, çay yap.
Oo, Kadriye anneye çift okey gelmiş abi.
Evet, anacığım bak şimdi şunu şuraya alalım, şu okeyi de buraya koyalım, sonra şunu da buraya atalım.
Karışmayın işime. Karışmayın işime. Çaylar.
Geliyor.
Hop, madem buldum madem, beş taş arası. Buyurun arkadaşlar, bu iş burada biter.
Anam!
İşte bu kadar.
Kadriye anne, elin hamuruyla ıstakalara ayrı bir hava kattın. <laughs>
Çayı benden Yakup herkese. Herkese benden çay Yakup. Hüseyin'e yaz.
Yaz Yakup yaz, adamı hasta etme.
Kime çektiğim belli oluyor Hüseyin.
Hadi bekleme yapmayalım beyler. Hadi artık ya.
Anamı bekletmeyin, bozuşmayalım.
Pişti. Bu iş bu kadar.
Kadriye anne, senin yüzünden kahve ailesi sokağa çıkamayacak.
Öğrensinler Şükrü. Bilmiyorlarsa öğrensinler.
Öğrensinler Kadriye anne.
Anam.
Yavrum. Hadi Mesut, hadi. Ee, bridge bilen var mı? Bridge oynayalım ha.
Yok anam, sadece okeyle pişti.
Onu da bilmiyormuşuz zaten.
He, bir de tavla biliyorum anacığım.
Aslan oğlum benim.
Sen gel arada sırada bunlara ders ver Kadriye anne.
Akıl verme, çay ver Yakup.
Çay ver Yakup.
Hadi gel sıkı. Kes Şükrü.
Kes Şükrü.
Kestim abi.
Güzel. Seç bir tane.
Tamamdır Kadriye anne.
Herkese göster. Herkes görsün.
Oha.
Koy Şükrü. Şimdi. Şimdi. Hazır ol. Bu mu?
Vay be.
Bak.
Anam.
Vay anasını ya.
Çay. Benden yine herkese.
Hadi çıkalım anam.
Çıkalım hadi aslanım çıkalım.
Kağıt oyunları karnımı acıktırdı anam. Eve gidelim de midemiz bayram etsin. Hem Emine'ye hafta sonu menüsü yaptırdım. Kuru pilav.
Oo, alagart seçeneklere bayılırım. Kuru pilav. Hüseyin'le Şükrü'den sonra en sevdiğim ikili. Yanına da cacık yapar mıyız abi?
Olmaz mı cacıksız olur mu hiç? Gidelim annem. Gidelim Şükrü.
Gidelim abi. Buyur anam.
Eyvallah.
Kolay gelsin millet.
Eyvallah, eyvallah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.